Merhaba arkadaşlar, ben Alper ve bugün sizlerle birlikte iRec inceleyeceğim. Yeni program incelemeleri bölümüne hoş geldiniz bu arada. iRec arkadaşlar, buraya internette Safari'ye girerek Emu4 iOS Store yazıyorsunuz arkadaşlar. Orada çıkacak. Install'a basın, yüklensin. Sonra Emu4 iOS'a girin. Orada girecek zaten arkadaşlar. Allah, telefon, telefon, telefon. Heh, tamam. Bakın arkadaşlar, buradan iRec olacak. iRec'i installuyorsunuz. iRec yüklenince arkadaşlar buraya giriyorsunuz. Bir isim yazıyorsunuz ve Start Recording diyorsunuz. Recordingleri buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Böyle yenileyerek, reset alarak gelecektir. Bunları ellemeyin arkadaşlar. Ve bu arada arkadaşlar, oyunlara girince bir ekran kararması oluyor. Onun bir çözümü var tabii ki de yani. Bu da şuradan arkadaşlar hemen göstereyim. Neredeydi? Evet arkadaşlar. Ya, burada. Buradan arkadaşlar şey açacaksınız. Assistive Touch'ı açacaksınız. Etkinleştireceksiniz. Siyah ekran olmaz. Arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Mobil oyun serileri çekeceksiniz. Neyse arkadaşlar, iyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayın.